Senden sonra çok yağmur yağdı. Çok insanlar geldi, anlatıp gittiler. Bir tarafımda eksik bir şeyler, her sızıda varlığını duyurdu. Senden sonra ruhum hep aksayarak yürüdü. Bu gurbetin bir gün biteceği hakikati içime ağır bir taş gibi çöreklenip kaldı. Hayatın daimi bir dayüs sıla, sevmenin özlemek olduğu bilinci ruhuma otağı kurdu. Senden sonra ağız dolu kahkaham kalmadı. Her gülüşe bir ucundan bu dünyada bir daha seni göremeyecek olmanın kekre tadı karıştı. Senden sonra çok yağmur yağdı. Biraz yağmur kimseyi incitmez.